Sayın misafirler, askerlik hizmetine başlayan her Türk genci, yüce Türk milleti ve bayrağı huzurunda askerlik andını içer. Askerlik andı, askerlik mesleğine yürekten sadakatin ve bağlanışın bir ifadesidir. Bu yeminle ülke, ordu ve birlik değerlerine gönüllü olarak yapacakları hizmetler karşılığında kişisel şereflerini teminat gösterirler. Antlarına tanıklık edeceğimiz bu Mehmetçikler, başta milletine ve cumhuriyetine olmak üzere kanunlara, nizamlara ve amirlerine bağlılığını ifade etmek ve icabında vatan uğrunda seve seve hayatlarını feda eylemek için ikinci Hava Eğitim Tabur Komutanı Hava Piyade Yarbay Serkan Atalay Emir Komutası'nda and içeceklerdir.
Hazır ol! Yarbay Atalay. Selam. Dur. Sas duruş. Emin vaziyeti al. Barışta ve savaşta. Barışta ve savaşta. Karada. Karada. Denizde ve havada. Denizde ve havada. Her zaman ve her yerde. Milletime ve cumhuriyetime. Milletime ve cumhuriyetime. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Ve kanunlara. Ve kanunlara. Ve nizamlara. Ve nizamlara. Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve askerliğin namusunu. Ve askerliğin namusunu. Türk sancağının şanını. Türk sancağının şanını. Canımdan aziz bilip. Canımdan aziz bilip. İcabında vatan. İcabında vatan. Cumhuriyet. Cumhuriyet. Ve vazife uğrunda. Ve vazife uğrunda. Seve seve. Seve seve. Hayatımı feda edeceğime. Hayatımı feda edeceğime. Namusum üzerine. Namusum üzerine. And içerim. And içerim. Sas duruş. Selam. Dur. Sas duruş. Tamam.
Sen de geçebilirsin.